18 Kasım 2023 Boğa Burcu. Kader senin lehinde çalışıyor Boğa. Refah tanrıları ve tanrıçaları sizin lehinize çalışıyor. Zamanında harekete geçilmesi burada oyunun kurallarını değiştirecek. Bu yüzden ütüyü sıcakken vurduğunuzdan emin olun. Yeniyi benimsemek, değişimi benimsemekle eşdeğerdir. Ve değişimi benimsemek hazırlıklı olabileceğiniz veya olamayabileceğiniz bir şeydir. Direnç ortaya çıkarsa onunla oturun, onunla dans edin. Dağılması için ona ihtiyaç duyduğu alanı verin. Her zaman olduğu gibi sihrin bilinmeyen yerlerde olduğunu kendinize hatırlatın. Kozmik ipucu: zamanında harekete geçmek burada oyunun kurallarını değiştirecek.